Herkese merhaba. Yeni iş güvenliği uzmanı olan arkadaşlar için hazırladığım seriye devam ediyorum. Bugün İSG Saha Gözlem Raporu'nu konuşacağız. Saha gözlem raporu nedir, nasıl hazırlanır, neden yapılmalıdır? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi mevzuat gereği biz zaten riskleri işverenlere bildirmekle mükellefiz. Sahada yaptığımız, sahada gördüğümüz uygunsuzlukları tespit ederiz ve bunları yönetime raporlarız. Raporlamak bizim işimizdir, aksiyon almak yönetimin işidir. Ve bir de bizim takip sorumluluğumuz var. Biz sadece raporlayıp takip ederiz iş güvenliği uzmanları olarak. Şimdi rapor nasıl hazırlanır? Bunun belli bir formatı yok. Bu tamamen size ait. Nasıl istiyorsanız öyle hazırlayın. Bu benim formatım. Zaman içerisinde gelişiyor. Zaman içerisinde değişiyor. İlk başlarda daha basit bir formattı. Şimdi daha farklı bir format. Nedir mesela? İşte acil çıkış kapısının önünde bir şeyler varmış. Farklı lokasyonlara gözlemlenen 3 acil çıkış kapısının önünde engeller mevcutmuş. Yani bir uygunsuzluğumu açıklıyorum. Bunu okuyan kişi rahat rahat anlayabilmesi için. Alınması gereken önlem öneri ne? Acil çıkış kapısı, yolları ve kapıları her zaman kullanıma açık bırakılmalıdır demişim. Bazen muhatabın ne demek istediğimi anlamayabiliyor. Hani diyorum ya, zaman içerisinde siz geliştireceksiniz. Bu açık bir madde de bir alt maddede daha iyi açıklayacağım. Onun için örnek bir görsel koyuyorum. Ya ben neyi kastediyorum burada diye. İlgili mevzuatı koyuyorum. Mesela bu konu için acil iş yeri bina ve eklentileri yönetmeliği madde 5 acil çıkış yolları ve kapıları her zaman kullanılabilir durumda tutar diyor işveren için. Benim uygunsuzluğumu karşılıyor. Sorumlusu kim? İşveren, işveren vekili. Burada isimler vardı ama ben isimleri tabii KVK geri siliyorum. Bir termin vermişim. Daha sonra bir risk seviyesi belirlemişim. Bu risk seviyesini neye göre belirliyorum? Tamamen uzmana bağlı. Ben bunu neden işte kabul edebiliriz ya da ciddi risk demedim. Olası risk demişim. Çünkü bir problem olursa ne olur? İşte tahliye zorlaşabilir. Evet doğru. Ama kapının önünde tekerlekli bir şey vardı. Bir taşıyıcı var diyeyim. İnsan itebiliyor onu. Artı acil durum kapısını kullanmak periyodunu da düşündüğümüz zaman frekansı da düşük. Şiddeti yüksek evet ama bunun olasılığı ve frekansı düşük. Dolayısıyla olası risk dedim ben buna. Bir alt maddeye geçmişim. Konveyör bantların birleşim noktalarına parmak girebilecek boşluklar var demişim. Konveyörler arasındaki boşluklar TSEN 13850 standartına uygun olarak kapatılmalı demişim. Şimdi neyi kastettiğim işte boncuk konveyör, boncuk koruma dediğimiz. Şimdi konveyör bantların her ikisi de aynı yöne giriyorsa o kadar problem değil de şurada biri aşağı biri yukarı giriyorsa problem. O zaman parmakları içe doğru çekebilir. Onun için de şu şekilde bir şey konulur. İşte makine emniyet yönetmeliği ilgili maddesini demişim. İşte yine bir termin vermişim. Hani tamamen size bağlı bu format. İşte klima katına çıkan gemici tipi merdivenin kapağı yok. Yetkisiz ve eğitimsiz kişiler ilgili alana çıkabilir yazmışım.
Alınması gereken önlemi yazmışım. Ne demek istiyorum burada? Şu kapaktan bahsediyorum. Bakın şurada bir kilit var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu kapaktan bahsetmişim. Yapı işleri yönetmeliği diyor. Bu alanlarda çalışanlar yüksekte çalışma ile ilgili tehlikeler, riskler, kontrol tedbirleri ve güvenli çalışma yöntemleri konularında eğitim verilir. Eğitimsiz çalışanlar yükseğe çıkmalarına izin verilmez der. İşte eğitimsiz bir personelin buradan yukarı çıkmamasını garanti edebilecek bir şey ver bana diyorum işverene. Bunu tavsiye ediyorum gibi. Genel olarak format bu arkadaşlar. Bunu ben işte şeye göre format işte haftalık yapabilirsiniz. Tam zamanlıysanız günlük yapabilirsiniz yapı falan. Bir de bunun takibi var. Evet bu mesela şu tarihte şuraya terminler, hedef tarihleri veriyorum ama bu olmadı diyelim, bunları döfe çeviriyorum. Döf dediğimizde sadece buna özgü bir uygunsuzluk. Mesela hareketli aksamları yağlama istasyonu açıkta duruyormuş conveyor'ın. Kapatılmasını talep etmişim raporda. Kapatılmamış. Döf açmışım. Döfün termini gelmeden de kapatmışlar. Yani şunu istemiştim. Şu beyaz kapağı yapmışlar da. Döfü kapatmışım. Yani uygunsuzluk raporunda değil de döfte kapatılmış. Burada kapatılmasaydı kurula götürecektim. Bunu deftere yazıyorum vesaire. Bu da bir döf formatı. Bunlar şeyde var. Formatları talep eden arkadaşlar olacaktır. İSGLOJİ grubunda var arkadaşlar bunlar. Hem İSGLOJİ bakın şurada aylık rapor, şurada günlük rapor, şurada döf formatı hepsi var. 12 Aralık'ta falan koymuşum bunları. Hem İSGLOJİ Facebook grubunda var, hem İSGLOJİ Telegram grubunda var. Hangisinde isterseniz katılıp bunları indirebilirsiniz. Bilgilendirme videoları devam edecek. Teşekkürler.